Hep arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar soru cevap yapıyoruz. Hemen ilk yorumumuza başlayalım. Bu arada arkadaşlar soru cevap yine yapacağım yani. Yorumunuz çıkmadı da üzülmeyin. Bu arada bütün yazdıklarınızı yapacağım. Bu videodan sonra belki bir tane daha soru cevap yapabilirim. Ondan sonra normal videolara geri döneceğim. Bu arada uzun zamandır video atmıyorum. Üzgünüm. Biraz abone, 2-3 abone kaybettim ama bir tane geldi yine. Bir şey olmaz, yine devam edeceğiz. İlk yorumumuza başlıyoruz. Tek 7 hackledi. Önce kaç çocuk yapacaksın? Lütfen videoyu koy, hem hepsini cevaplayacağım demişsin. Bakalım kaç çocuk yapacaksın. 3 çocuk. 2 erkek, bir kız. Leon 2 neyle? En sevdiğim 5 arkadaşın ki? Arif, Abdülkadir abi, ondan sonra Semih, Alim, Emil. 5 mi oldu? Evet, 5'ti 5'ti. Tamamdır. Evet, şimdi üçüncü sorumuza geliyoruz. Kedilerin ailemi demiş ki hangi meslek olacaksın? Önce boksör olacağım. Babam öyle diyor. Sonra da futbolcu olacağım. Şimdi dördüncü yorumumuz Aşk Ahmet'ten gelen top sektirme rekorun kaç? 302. İnanmayanlar varsa Arif topa yazabilir. O da kanıtım. Ben de onun kanıtıyım. Çünkü o da diyor ya 428 ya da 438. Ha, şimdi Marul Kafa'dan gelen en son yorumumuz buydu. Ailen kaç kişi ve adları ne? 5 kişi toplamda. Ben Cenk'ten Çakar, Nur'dan Çakar, Handan Çakar, Savaş Çakar, Oğuzhan Çakar. Evet arkadaşlar, bugün günümüz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok bu tarz videolar için, yani soru cevap için lütfen tam bu video 8 like gelmesi lazım. Yoksa yani bir sonraki bir gün içinde 8 like gelirse bir sonraki bu videodan sonra bir tane videodan sonraki o video. Yani iki video sonra bir daha soru cevap gelecek. Ondan dolayı görüşürüz.